Evet, uzunca bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar epeydir videolara ara vermiştim. Çünkü biz bu arada boş durmadık ve e, şu an uygulamamızda bakın görüyorsunuz tam ortada konu özetleri ve konu testleri diye bir bölüm açtık. Arkadaşlar e, burada öncelikle amacımız derslerden, hangi derslerden, hangi konuların, hangi ünitelerin karşınıza çıktığını bir görmenizi sağlamaktı. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ünite başlıklarını başlık başlık ders ders görebiliyorsunuz. Ve yine arkadaşlar e, burada şunu yaptık aynı zamanda. Bu derslerden arkadaşlar konu özetlerini de eklemeye başladık. Ve bakın örnek olarak İnkılap Tarihi bir ve birinci ünitesi yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve tabii ki Mustafa Kemal. Konu bu arkadaşlar. Ve bu ünite içerisinde hangi konuların olduğunu özetle burada görüyorsunuz. Ama zaten detaylı bir özeti de konu özetine tıkladığınızda görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda ben burada bütün konuyu okumayacağım ama okumak isteyenler için yani bütün başlıkların burada yer aldığını ve konunun tam bir özetinin bulunduğunu söyleyeyim. Ee, örneğin şu an Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kafkas cephesi, Kanal cephesi, Irak cephesi, Çanakkale cephesi, Hicaz ve Yemen cephesi ve Galiçya, Makedonya, Romanya cepheleri şeklinde ve cephelerle ilgili önemli notları da verdik. Ardından arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için imzalanan gizli anlaşmaları görüyorsunuz. Ve devamında arkadaşlar Amerika'nın, A B D'nin savaşa girmesi ve savaşın sona ermesi ve ardından Wilson ilkeleri ki bu Wilson ilkeleri Osmanlı'nın, daha doğrusu Osmanlı yıkıldıktan sonra yeni Türk Devleti'nin doğuşunda etkili olmuş ilkeler. Ve yine arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını ve bu savaş sonrasında yapılan antlaşmaları görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Özellikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nın üzerinde uzunca durduktan sonra konu tamamlanıyor. Ve arkadaşlar bakın bu konu özetinin ardından dilerseniz Hemen üst tarafta konu testi çöz diye başlığı görüyorsunuz. Oraya tıkladım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz elli tane soru var. Bu konuyla, bu birinci üniteyle ilgili çıkmış olan yüz elli tane soru. İşte burada hepsi yer alıyor arkadaşlar. Atatürk hangi şehirde doğmuştur'dan başladığı, e, Ali Rıza Efendi hangi etnik kökene dayanmaktadır diye devam ediyor. Ve arkadaşlar e, peşinden, yani hepsini şimdi burada ben tek tek çözmeyeceğim. Bunları arkadaşlar sizin çözmeniz sınavda karşınıza çıkabilecek soru tiplerini ve konuyu ne kadar anlayıp anlamadığınızı hepsini görmenizi sağlayacak. Ee, Mustafa Kemal'in hayatından sonra arkadaşlar bakın artık yavaş yavaş Osmanlı ile ilgili sorular ve Birinci Dünya Savaşı ile ilgili sorular gelmeye başladı. Bu şekilde toplam yüz elli tane soru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, hepinize hayırlı olsun diyorum ben. E, ve tabii ki şunu belirteyim arkadaşlar, e, bütün derslerden henüz konular tamamlanmadı. Ama sözel derslerin birçoğundan konu anlatımları eklendi ve konu testleri de bir taraftan eklenmeye devam ediyor. E, ve yine örnek olarak tarihi açıyorum. Burada da arkadaşlar bakın ders ders bütün üniteler yer alıyor. Ve yine burada da arkadaşlar tarih birden konu testlerini ekledik. Ama örneğin tarih üçten konu testlerini henüz eklemedik. Pardon, onu da ekledik. Evet. Tarih altıdan konu testleri henüz eklenmedi. Sorular yakında eklenecek notu karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar biz çalışmaya devam ediyoruz. Size de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Malum sınav yaklaştı. Sınava kadar hepsini yetiştirmemiz mümkün olur mu bilmiyorum. Ama elimizden geleni biz de yapacağız. Ee, siz de inşallah sınav gününe kadar tabii ki çalışmalarınıza aralıksız devam edin. Ki çıkmış sorular halen bu konuda en büyük yardımcınız ve tabii ki artık konu özetleri de burada yine arkadaşlar sizi bekliyor. Evet arkadaşlar, tekrardan hayırlı olsun temennisiyle sözlerime noktayı koyayım. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.